Rezil herifler. Lan ben şu takımda oynayacaktım ki. Lan böyle pis pis gol yenir mi?
Ye kuzum, bir şeycik olmaz, afiyet olsun.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Çekil oğlum da bakayım kim geldi.
Biz geldik Hatice teyze.
Yok yok, daha da sonra gelin. Bu saatte henüz.
Yok, oturmayacağız zaten. Telefonda söyledim ya.
Yok yok, hadi.
Ne söylemiştin Semra abla?
Hadi.
Takım kuruyoruz oğlum.
Ne takımı Ay amca?
Futbol takımı.
Hadi canım.
Aa.
Ya bırak Allah aşkına, dalga mı geçiyorsun sen benimle Ay amca?
Aa.
Annen söylemedi mi?
Anne!
Olmaz! Dünyada olmaz!
Bilgi saklamak ha? Sen KGB'de bilgi saklayanlara ne yapılır biliyor musun ha? Minik cadı.
Hadi bize müsaade, artık antrenmanda görüşürüz Bahattin.
Kaçma.
Kaleciler görse de olurmuş ama az görürse takımın puanı yükseliyormuş. Biz de puanını yükselttik. Ben bir. Yani abi de kesin gelir etti iki. Bizden başka en az 4 kişi daha bulmaları lazım. Tanıdık bildik herkese dolaşmaya başladılar. Ama çoğu aile top oynamamızı bırak sokağa çıkmamızdan bile korkuyor.
Gülçin Hanım arsayı üstüme yap dedi. Ayşe Hanım yaşına bak dedi. Öbürü falan dedi. Nedir bu kadınlardan çektiğim?
Başkanım ve sevgilim, sizi hangi rüzgar attı buraya ya?
Dernekte karar aldık oğlum, futbol takımı kuruyoruz.
Ne dersin? Kurun da.
Çayları getirdim.
Ha. Ver bakayım çayı. Tamam. İyi de kim top koşturacak oğlum?
Ben de onu diyecektim. Kim top koşturacak?
Ha?
Sen daha.
Ben. Aslında olmaz da değil. Oynarım.
Ne? Halis mi top oynayacak? Ya Halis nasıl top oynasın ya?
Nasıl top oynasın? Oynarım oğlum ben. Ya nasıl oynayayım?
Oynayamazsın lan sen.
Oynarım. La oynarım.
Oynayamazsın. Oynayamazsın.
Oğlum oynarım lan.
Oynayamazsın Halis.
Ha bunu tut bakayım.
Ver bakayım.
Tut. Ha bu nedir?
Hangisi?
Ha bu nedir?
Tavus mudur?
He, ha kafandaki nedir?
Eşarptır.
Eşarptır. Ha kafanı ha eşarpsa ben de sağ basma da giydiririm, ben oynarım.
Ya niye yaparsın? Niye yaparsın? Oynayamazsın.
Oynarım.
Semra, bu iş tamam, hadi biz gidelim.
Oynayamazsın.
<laughs>
La oynayamazsan ben giydiririm sana basmayı.
Oynarım İsmail. İsmail oynarım ben.
Oynayamazsın.
Oynarım. Sen karışamazsın bana.
Oynayamazsın Halis.
Ya İsmail abi uskumruysa ben abone orada tuttuysam abi denizde ben oynarım. Oynarım İsmail. İsmail oynarım. Oynarım İsmail. Git başımdan İsmail.
Semra, Nuri dükkanda mı?
Dükkan kapalı.
Zile bas o zaman.
Ne istediniz? Çizgili yok.
Aa, Nuri gel bak. Ayol bırak loto oynamayı, dernekten geliyorlar.
İstemem çay Semra.
Ayşe, hadi bir numara söyle.
Aa, yeter ama Nuri. Sabahtan beri 10 kupon oynadın.
Ya çıkarsa o zaman böyle demezsin ama. Neyse ya, başkan hadi sen bir numara söyle.
Bırak şimdi numarayı numarayı da sen bize ne diyorsun onu söyle.
Vallahi ne diyeyim, dükkan var.
Aa, Zahit durur dükkanda. Hem sen şu aletin başından kalk. 3 gün oruç tutacağım vallahi.
Dükkana bakacak da var. Daha ne?
Ya tamam da yani.
Dahası ması ne hadi.
Hı, hem Zahit dükkanda durursa elimizde para görür azıcık.
Tamam be.
Ha şöyle yola gel.
Ya dur durun canım durun.
<laughs>
Hemen öyle olur demiyorum yani.
Aslansın be lotocu.